Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O'nun yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Uzun bir... Ayıp değil mi kardeşim orada konuşmayı yapıyorum ya. Allahu Ekber. Neyse ilk eli kaybet. Uzun bir aradan sonra rekabetçi videosu geliyor arkadaşlar. Evet, hatta birçoğunu silmiştim ama bu sefer bunları silmeyeceğim inşallah. Sinirlenmem. Sinirlenirsem silebilirim. Değil mi Emre abi?
Aynen öyle de biz şimdi trollemeyecek misin sen video çekince?
Yo, troll işte, trolleyeceğiz zaten, amaç burada. O yüzden video çekiyorum.
Hadi hadi.
Yoksa rekabetçi orijinal ciddi oynasam niye video çekeyim? Mal gibi oynuyorum. Millet görmesin. O kadar kötü oynadığımı, o kadar kötü oynadığım insanları izletemem.
Ne kadar mütevazı bir çocuk.
En azından şimdi bahanem hazır. Bilerek kötü oynadım. İyi yapacağım. Ya gir kardeşim böyle gir. Gir ne?
Sen şey biliyor musun? Short smoke taktiği.
Ha biliyorum biliyorum. Gaydırı gubbak Cemile.
<laughs> Geçmiş yapalım. Gel gel. Bakma bakma. Bakarsan ölürsün. Şuraya geç. Hı, aynen böyle.
Bak mutluyum.
Aşağı bakarsan görmez.
Bak mutluyum, görüyor musun? Elma surat. Bak yeşil elma. Hayırdır birader?
Geliyor geliyor.
Nere? Senin yüzünden öldü biliyorsun değil mi? Ha? Senin yüzünden öldü. Gaydırı gubbak Cemilem. Neyse abi. Şimdi yüz elli tane mermimiz var. yüz elli tane karşıda beş adam. Bunu bölersek otuz mermide bir adam öldürmem gerek. Cellat!
<laughs> Ne oluyor?
Oo!
Ne oluyor?
Neyse. Gaydırı gubbak bir el A W P kullanacak. B B. B B abi. B B Game. Oh! Videonun başlığı olsun mu? Olsun, neden olur.
İçeri girince hiçbir şey yok alakalı.
<laughs> İçeri giriyor Gaydırı gubbak Cemile. <laughs> Kardeşim üçe kadar sayıyorum. bir. Oğlum daha birdeydim ya.
<laughs>
Bak kardeşim üçe kadar sayıyorum.
Long, long, long.
bir iki üç. Bu da üç buçuk.
They pass.
Şunu dört olsun. Mermi bitene kadar abi. Fener atana kadar. Aa çık lan çık çık. Erkek sen bir kere daha göster. Erkek sen bak. Adamsan çık bir kere daha. Atladı bak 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 bak. Sana geliyor biri. Aa bir tane de site'da bak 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 ha şimdi. Hop. Buzda.
Go.
Hop. Kaydır. İşte bu be. Ben bunu çözmeyi hak ettim. Adamlara adeta dans yaparak şaşırttım hepsini. Oradan zıpladım böyle. İşte kuzu kuzu geldim yanına. Na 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 na. Ateşi verdin ya. Na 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 na. İşte kuzu kuzu geldim. Bak yanıcı atıyorsun. Üzerine gidiyorsun. Ve üflüyorsun. İşte bu kadar. Bu taktiği kullanırsınız arkadaşlar. Yanıcıyı üfleyince sönüyor. Ne yapıyorsun lan orada? Değişik.
Short.
Aa adam adam. Aa, ya şortta sen var mısın?
Lower, lower.
Hangi aptal dedi short diye? Hangi aptal dedi bizden short diye? A P buldum, enayi A P'si. Bomba da burada. Sen mi dedin lan? Ha sen değilsin, pardon.
Oğlum. <laughs>
Arkadaşlar siz bu maçı kazanacağınızı mı sanıyorsunuz ya?
I go long.
<laughs> Çok yanlış yere geldiniz.
Oğlum linç yersin linç.
Linç.
Evet.
Alışkınım ben bu arada araba sürmeyi bilmemekten. Biraz da silah kullanmayı bilmeyelim, ne olacak?
Ama o konuda harbiden haklılar yani.
<laughs> Koç parçası. Araba sürmeyi öğren de gel. Koç parçası.
Sen benim yorumumla dalga mı geçiyorsun?
Top mid.
Hayır senin değil. Yorumun sahibi. Telif hakkı sende değil bunun.
Ben de yaptım.
Top mid please please help me. Help me top mid top mid top mid help me. Help me purple. Purple help.
Ya shut up bro, shut up, shut up.
Idiot purple. Gaydiri gubbak cemilem. Top mid'i de vururum. Emmi. Alo. Gaydırı. Gaydiri gubbak yaptı be.
O değil de biz hani trollüyorduk. Yine birinci.
Yine birinciyiz. Evet bu da bizim klasik.
O zaman ben şu silahı alayım ya.
O zaman şu silah mı? İşte bu. İşte bu be. Takım dediğim böyle olur.
İşte geliyor.
Arkadaşlar bu silah size fazla ağır gelebilir. Almayın. beş bin iki yüz elli dolar tamı tamına. Bu devirde iyi para yani. A W P'ye gidip boş boş para harcayacağım ama bunu harcarım. Anlatabiliyor muyum? Oh sorry bro sorry. Oh.
<laughs>
Onların kellesi gövdesine ağır ge- Heh, biliyor musun?
Ha biliyorum biliyorum ha. Ha biliyorum ha. Ha ha biliyorum biliyorum. Adamlar yanıcı attı. Lan onu ben attım ben. <laughs> Allah.
Düşmanı gördüm bir saniye.
Ha, dur dur. Oğlum düşman hızlı koşuyor bir kere.
Gaydiri gubbak tarihim.
Bekle ben bir buçuk saate T-spawn'a giderim. O şortta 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 adam şortta şortta bak çıkınca direkt sık. Ya oğlum o değil o değil o bizim adam.
<laughs> O bakış.
O bakın.
Kardeşim yanlış adama sıkıyorsun.
Adam ghost'a ghost'a. Adam ghost'a. Adam çözüyor çözüyor. Adam çözüyor çözüyor.
Tabii ki var var. Gaydiri gubbak cemilem. Alayına sıkarım delem.
Oğlum ben bu silaha kaç para verdim? Bırak da oynayayım biraz.
Benim benimkine de çok para verdin.
Vurmayın şu adamları.
Ben de. beş bin iki yüz elli dolar.
Ama ona da para verdim. Ben vermedim ona.
beş bin iki yüz, hayır o benim kendi silahım. Geçen el aldım. Siz arkadaşlar bu maçı kazanacağız mı sanıyorsunuz? Ne yapsak, kazansak mı?
Gidişata göre ya.
Gidişata göre. Valla birinin kafasına sıkarım, bana sıkarsa satarım ha.
Müthiş bir şey bu.
<laughs>
Abi o zaman zaten hak etmiş olur yani adam. Sen kafasına sıkıyorsun. Onun normalde teşekkür falan etmesi lazım.
Bak. <laughs> Senin mermilerin benim için çok değerli. M iki yüz kırk dokuz take e, M iki bin, pardon thousand değil, two hundred forty-nine gun. Take <laughs> orange.
Tamam bir sus sus. Oğlum kaç para verdin şu?
Why don't you two hundred forty-nine gun? Adam düşünüyor o ne lan? <laughs> Muted green. <laughs> Öldün. Ooo Cemile.
Oğlum salak. Oto A P'ye shoulder mı atılır oğlum?
Zaten bir başlayacak sprey oradan dan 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 dan.
<laughs> Salak. Geçen senin yorumlara bakıyordum. Birisi yazmış. Abi Oto A P nasıl oynanır? Bana öğretebilir misin? Git öğret bakayım nasıl oynanır?
Aa, bak böyle bak. Bak kardeşim bak. O kardeşimize söylüyoruz hemen buradan böyle atıyor bombayı, tamam mı? Bomba canını canını azalttı adamların bak. Bak adamlar şu an ne oluyor ya oldu.
Ne oldu?
Ne oluyor oldu ya?
Saldırıyor.
Ne oluyor ya? Nasıl olabilir?
Lower var, lower.
Nasıl oluyor? Ne oluyor ya?
O
Bak şimdi bak, çık çık adamsan erkeksen al flash seni gözüne girsin. Girmedi demek ki Allah'ın Allah'ın sevdiği kul.
Be, ulan ne güzel şey.
Gaydırı gubbakçı. Gaydırı gubbakçı. Aa, Oto A W P'nin antisi nedir abi?
Oto A P.
<laughs> Yok. Negev. Sen bilmiyorsun ha.
Ya sen en az üç kill diyorum sana.
Gel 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 gel.
İzle.
Gel gel. Sen izle gel.
En az üç.
Gel gel sen izle gel.
İzle izle en az üç.
Gel bak neler oluyor bak bak burada neler oluyor bak.
Ben direkt öleceğim. Sen direkt öldüm bu arada.
Bak bak burada neler oluyor bak. Bak adamları longa sokmuyorum bile. Ne oluyor lan oldular böyle. Oh. Ha hepsi geri kaçtı, gördün mü? Bak adam adam hayatının şokunu yaşadı bak.
üç. <laughs> Ne oldu ne oldu ne oldu?
Bak. Ben longa soktum mu?
En az üç kill demedim mi?
Ben longa soktum mu? Ben longa soktum mu sokmadım.
Bak bekle bakacağım. Tamam longa soktum soktum. Dur bakacağım.
<laughs> Dur bakacağım. <laughs> Marazali geliyor. Bak Marazali dediğim B'ye bu şekilde rushlayıp üç kilo öldün ki.
<laughs>
Öldün ki demiştim değil mi? Ben ne yapacağım biliyor musun? Öldün ki dediğin yer var ya. Dediğim yer var ya.
Ha.
Oradan alacağım. Sonra öldüğün yeri koyacağım sadece.
Burayı da keseceğim.
Hayır.
<laughs> Ne, o zaman ne işe yarıyor?
I go. Arkadaşlar bir amca asla durmaz. Amca dediğin durmadan koşabilmeli. Koşmayı bilmeli. O flash'ı o flash'a kör olmama.
Hiçbir
üç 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 dört B dört B go fast go dört B dört dört üç dört. Lan adamların stack yapmış herif.
Başka yok mu ya? Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
İşte insanoğlu doyumsuz arkadaşlar.
Sekiz mi? Bak sekiz mi? <laughs> Nasıl?
O benim silahım. <laughs> Evet arkadaşlar, comeback nedir, nasıl yenilir öğrenmek ister miydiniz?
Bu arada en çok Elo sende. Sen almaya çalışıyormuşsun oğlum zaten.
Öyle bir amacım olmadığını biliyorsun.
Yo. Oğlum öyle bir amacın ol- olmasa Negev mi çeker? Oyunun en güçlü silahı.
Ya doğru diyorsun ya. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar bir saniye. Spora mı çıktın abi? O alt göbeği eritmen lazım biliyorsun. Bak şu alt göbek.
<laughs> Belki bak uçaktan adam atlayabilirdi.
Ah oğlum. <laughs> Kaydı ya.
Doğru diyorsun. Uçaktan adam atlayabilirdi.
Niye kaydı ya?
Ha kaydı.
Lan mouse, mouse şey masa cam ya. Cam kırıldı, mouse aşağı düştü falan.
<laughs> Aha, arkadan güldüler de bak. Ha tamam.
Oğlum MasterChef'ten telif yeme lan.
Neden?
Arkada MasterChef var ya benim.
Yok gelmiyor ses. Bunlar kim bana telif atacak ya? Ben onlara telif atarım. Video çekerken konuşuyorlar diye.
Bu, bu el fazla kilo alan şeymiş, kralmış öyle dediler.
Neymiş? Kral vezir? Aha arkadaşlar.
Ha, bu el fazla kilo alan kral.
Can damarıma bastılar yine. Kral dediler, vezir dediler.
Buranın smoke yediğim
Bak yirmi bir kili var, sonra gelmiş bana diyor ki işte sen oyunu kazanmayı oynuyorsun. yedi kill fazlan var ya. Ayıp, yazık, günah.
Sen vuramazsın zaten. <laughs> Alo. Mesela şu an ben senin kralım.
Nasılsınız kralım? Ölü.
I go away.
One low H P guys, low mid.
<laughs> Aynen aynen.
He's upper mid, low H P.
Hiç anlaşılıyor mu ne dedi? One upper mid guys, one upper mid, low H P.
Aha, bu sefer anlaşıldı.
Şimdi nasıl?
Bu sefer daha iyi.
Ama gıcık ediyordu. Böyle rahatsız ediyordu.
Evet. Evet. Lan!
<laughs> Oğlum oğlum.
Nice.
Adamın bir canı varmış demek.
Kralım nasılsınız kralım?
Ya şimdi gel bak. A K'yi ver bana. Hayırdır lan A K M A K var. Sen save off al, save off. Gel benimle buraya.
Gaydırı gubbak cemilem. Şarkınızı söyleyeyim mi kralım?
Boş yapma hadi gel. Bak ben söylemeden konuşmuyorsun. Dur. Dur dur dur. Sen o kapıyı tutacaksın, tamam mı? <laughs> Konuşabilirsin. Sen o kapıyı tutuyorsun.
Buradan mı?
Tamam. Aha. Ya orayı tut.
Two guys, two guys, two guys.
Şey, T-spawn'a falan geçmesin. Adam gelirse vurma. Bana söyle, ben gelip vuracağım.
Tamam kralım.
Gel buraya, gel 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 gel. Koş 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 koş.
Tamam kralım.
Gel diyorum gel. Hızlı gel. Koş. Hiç durma.
Geldim kralım.
Çabuk mide koş. Çabuk mide koş.
İp yanında kralım, yanında kralım. Kralım çok yaşa. Kralım. Geber lan. <laughs> Buraya kadardı krallığın hadi. Param yok galiba ama.
Ya senin tamam mı?
Yo, main silahım işte.
Çok basit şekilde, çok basit şekilde short'tan gidiyorum ve bir tane kill alıyorum. En az bir.
Al bombayı da taşı al. Lazım olur.
Arkamda iyi S S C'ler de var zaten.
Az kalsın kafanı.
Hayır.
Çok basit bir şekilde şorttan gidiyorum ve ölüyorum.
Oğlum smoke short çıktı short.
O ne yapıyor? Mesela bak bir flash atıyorsun böyle. O kör. Yat aşağı. Yat aşağı.
Hadi. Hadi. A K'yi al A K'yi. Ele alma da bari.
Abi araba dediğim böyle gitmeli bak.
Koş parçası.
Araba dediğim böyle gitmeli.
Kralım göremiyorum sizi.
Şimdi neredesiniz bakayım, paranız ne kadar?
Adam önünde.
Bana oraya e, bir Deagle, bir tane de Nova bırakır mısın?
Yok, revolver var.
Evet. Revolver ve Nova.
Çabuk. Çabuk. Şimdi şu glow'umu da al. Gel gel, bunu alacaksın gel. Ya bak bahane yapma. Bahane yapma. Glow'umu al şu yerden. Şu glow. Glow bak. Koş koş koş. Önden. Koş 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 koş.
Oğlum ping.
Hiç durma, hiç durma.
Ha.
Zıplayarak zıplayarak. Bekle bekle, çabuk bekle, çabuk bekle. Ha.
Çabuk bekliyorum. Şu an çabuk bekliyorum.
Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? <laughs> Sen sen çıkma bir dur çocuk.
Bekliyorum.
Sen de çıkacaksın.
Ha, ne yapayım?
No no purple. Sen zıplayarak koşu. Bekle bekle bekle. Yanıcı da geçsin bekle.
Yemek yiyorum.
Yanıcı da geçmişsin geçsin. Wait purple, wait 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 wait, don't go.
Si- Kralım sizi şuraya atayım mı?
Zıplayarak çık oradan, zıplayarak çık. Zıp, hayır hayır, zıplayarak çık çık çık.
Kralım sizi şuraya.
Zıplayarak çık diyorum. İşte bu. Koş koş koş, sağa doğru sağa doğru koş koş koş. Açıl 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 açıl. Açıl açıl açıl. Adam bana.
Ya kralım ya.
Ne? Kralım mı? Çabuk özür dile bak, kill aldım.
Kralım ya. <laughs> Kralım dedim. Özür diliyor. Bu ne ya?
Öyle ben istemediğim zaman demeyeceksin yağcılık yapar gibi. Gelmiyorum abi, ben bomba kurmuyorum.
Kralım long dönebilirim ya.
Size mi soracağım bomba kuracağım zaman?
Oğlum o kadar bariz yapma, yapma git.
Al git kur kardeşim.
<laughs> on saniye kalmış. Adam var ya şu an o kadar hızlı koştu ki. Kurdu.
Arkadaşlar kral olmak bunu gerektirir. Hareket etmeyeceksin. Yaslanacaksın arkana ya. İşleri başkasına yaptır. Gitsin kursun işine. Köle. Bak şuradan şöyle bir karaltı gelse ne olur? Şöyle şuradan şöyle. Dabba. Anana.
Za. Kardeşim sen kral mı soytarı mı?
Çıkışa gel çıkışa. Şş, Cemoş.
Senin oradan kill alman imkansız.
Cemoş. Cemoş. Çıkışa gel. Cemoş öldü arkadaşlar. Cemoş izliyoruz. Öl.
Ha easy. Tamam. <laughs> Birileri ölmüş.
Olamaz mı? Kralım. Yani ölebilirim.
Birileri yazmış kral öldü. Şimdi görsünler efsane geri döndü. Hadi bakayım.
Alın elde de son elde krallık onda kalsın. Büyüklük de bende. Hadi bak.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan kralımla?
Daha kral olmadı ki, ölüler konuşamaz bir kere, tamam mı?
Nasıl konuşuyorsun?
Şimdi kralım ee, ben yanlış bir şey söylemedim az önce.
Ha, sus.
Nasılsınız kralım, iyi misiniz?
A K at, A K, A K.
Kralım alın buyurun. Şu an bir A K. Bak adama söyledim attı, gördünüz mü kralım? Bunu da alın kralım.
O değil de bana A W P lazım ya. Bana bir yerden bir A W P bul.
Ee, kralım bir şey sor sorabilir miyim?
on saniyem var bana bir
Kralım bir şey sorabilir miyim?
on saniyem var bana bir A W P bul.
Can you drop me A W P purple? Can you drop me? Can you drop me please? At, atsana.
on, dokuz, sekiz,
Atsana. Neredesin kralım? Kralım al.
dört, üç.
Kralım öldüm. <laughs> Oh. Ah be, var ya bu şekilde bitseydi oyun. İnsan gibi istedik işte. İnsanlık yaramıyor bunlara. Öleceğim yani, görmüyor musun?
Allah belanı vermesin, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hadi hadi benim bitti. Hayır.
<laughs> Kralım.
Hadi oğlum bitirin bu oyunu. Bitecek ki oyun.
Fixer, Fixer nasılsın?
Oyun bitti. Oyun bitti.
Yok yok bitmedi.
Lower tunnel.
Ya kes lan. Ha bitti ki. Za.
Last one lower tunnel.
Çabuk özür dile.
Eyvah. Ölüler özür dileyemez ki oğlum. Zaten oyun bitti.
Neyse.
<laughs> Daha.
Arkadaşlar krallığım kaldı yarıda ama olsun. Görüyorsunuz işte amcayı. Dedim ki nasıl bitirilir ki? Neyse, videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve daha fazla için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı oyunlarda farklı oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Uzun bir aradan sonra bir C S G O videosu geldi. Umarım iki yüz görüntülenmeyi geçeriz arkadaşlar. on like gelirse devamı da gelecek bak. Söz.